Peki hocam, aileler en çok korktuğu şeylerden biri de çocuğun herhangi bir organına zarar gelir mi bu nöbet sırasında ya da kalıcı bir hasar bırakır mı? Bu konuda ateş, febril konvülziyonlar belirtisi var mı?
Şimdi şöyle, şimdi çocuk febril konvülziyon geçiren her çocukta mutlaka ama mutlaka nörolojinin temel prensibi bir kişi nöbet geçirmiş ve ateşi varsa aksi ispat edilene kadar menenjit yani beyin iltihabını ayırt etmemiz lazım. Öncelikle onu ayırt etmemiz gerekiyor. Mesela halk arasında duyuyorsunuz işte çocuk febril konvülziyon geçirmiş, sakat kalmış. Bunlar genelde menenjit, ensefalit gibi bir hastalığa bağlı nöbet geçiriyor. Bunların tanısı febril konvülziyon değil aslında. Geçmişte de hep böyle oluyor. Yani öncelikle menenjit, ensefalit gibi bir nedeni ekart etmemiz lazım mutlaka. Hasta febril konvülziyon. Süresi çok önemli ve çocuğun nöromotor gelişimi ve geçmişi önemli. Normalde febril konvülziyonlarda yani ben işte yaklaşık 2002 yılından beri hani 19 yıldır çocuk nörolojisinin içerisindeyim. Böyle bir febril konvülziyon geçirmiş de sakat kalmış bir çocuk bilmiyorum. Ama tabii ki ensefalit, menenjit gibi ekstra bir şey olup da nöbet geçirmiş. Mesela beyin kanaması var, ateşi var, nöbet geçirmiş. Buna biz bir febril konvülziyon diyemeyeceğiz. Ya da ağır hipoglisemisi var geçirmiş, hipoglisemi geçiyor, ateşi var o sırada. Çocuk nöbet geçirmiş. Buna bir tabii ki febril konvülziyon demeyeceğiz. Febril konvülziyon dedikten sonra o nöbetler genelde hani kısa sürüyorlar ve önemli bir sıkıntı oluşturmuyor. Ama şuna da dikkat etmemiz lazım. Febril konvülziyonların %5'i de 30 dakikanın üzerinde nöbet geçirebilir. Yani febril status dediğimiz o tehlikelidir. Statusun ister febril olsun ister afebril olsun önemlidir. 30 dakikanın üzerinde kasama nöbetleri geçiyorsa mutlaka hani çok yoğun bakım şartlarında, acil şartlarında buna bakılması lazım.
Bir riski vardır.
Orada sıkıntılar çıkabilir.